Nasreddin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda. Kerim, Zehra, Ayşe ile arkadaş oldu. Koşuyorlar birlikte maceraya. Nasreddin Hoca, Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu.
Macera Parkı.
Sen pek gelmek istemiyorsun galiba.
Hı. Pek eğlenceli gelmedi bana.
Ama doğa, orman, ağaçlar. Bize çok güzel gelecek. Çok eğleneceğiz.
Uf, ormanda yürümenin nesi eğlenceli ki? Şöyle bir sinemaya gitseydik, parkta oynasaydık, futbol maçı izleseydik.
Kerim şimdiden mızmızlanmaya başladı anlaşılan.
Ben mızmızlanmıyorum.
Hadi hadi asma suratını. Bak çok güzel geçecek.
Tabii ki, tabii ki. Tabiat gibisi var mı? Kuşlar, ağaçlar, börtü böcek.
Sıkıcı bir gün bizi bekliyor yani.
Ah, bizi nelerin beklediğini asla bilemezsiniz.
Söyleyin bakalım, herkes yanına yiyecek aldı mı?
Hı hı, aldık.
Aldık tabii, aldık.
Aldık, aldık.
Tabii tabii.
Evet aldık.
Aldık aldık.
Küheylan yok mu?
Küheylan'ı almayacağım. Başka başka yerlere sapıyor. Sonra onu aramakla geçiyor vaktimiz. He? Aa, aha.
<laughs> Anlaşılan Küheylan çoktan gelmeye karar vermiş bile.
Eh, iyi bakalım. İnşallah yaramazlık yapmazsın Küheylancık.
Kelebeklere bakın.
Çocuklar sakın gözden kaybolmayın. Ayşe, Zehra, bekleyin bizi bakalım. Heh, hmm. Hı? Aa, ne taraftan gittiler acaba?
Ayşe! Zehra!
Buradayız. Hadi gelin. Macera Parkı labirenti. Geri mi dönsek acaba?
Seslerini de duyduk ama.
Bence geri dönelim.
Böyle bir yerden geçtiğimizi hatırlamıyorum.
Ben de.
Tekrar geri mi dönsek acaba?
Zaten geri dönmemiş miydik?
Haklısın.
Bence bunların üzerinden zıplayarak diğer tarafa doğru devam edelim.
Önce sen.
Ayşe, ileri devam etmelisin, ileri.
Biliyorum ama nasıl?
Hı? Aa, bir tırmanma duvarı. <laughs>
Tırmanma duvarı mı? Başka yol yok mu? Oradan gitsek.
Ama hocam bir sürü yol geldik zaten. Geri gitsek nereye varacağız? Belli ki Ayşe ve Zehra çoktan burayı aşmışlar.
İyi ama bu çok tehlikeli değil mi?
Ha, güvenli yapmışlar hocam. Hadi bu duvarı aşıp arkasında ne var görelim.
Ne dersin Küheylan? <laughs>
Ayşe'cim iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Bak, şimdi şöyle yapacağız. Beraber el ele geçeceğiz.
Tamam.
Benim hareketlerime dikkat et, tamam mı?
Hı hı.
Hazır mısın? Üç deyince.
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Çok eğlenceliydi.
Evet, bir an hiç bitmeyecek sandım. <laughs> Acayip acıktım. Hadi bir şeyler yiyelim.
Evet hadi.
Ama, ama çantam?
Benimki de yok.
Ama nasıl olur?
Sanırım nerede olduklarını buldum.
Nerede? Olamaz.
Olamaz.
Oh, işimiz kolay oldu Allah'tan.
<laughs> Vallahi Küheylan da maşallah keçi gibi. Bizden daha hızlı çıktı.
Ha? Hadi bakalım şu çıkışı bulalım.
Aa, her yerde birbirine benziyor.
Evet. Nereden gitsek hep daha önce gitmişiz gibi bir his oluyor.
Ha? Buldum.
Ne buldun? Çıkışı mı buldun?
Yok hocam, daha önceden geçtiğimiz yerleri nasıl tanıyacağımızı buldum.
Hı? Nasılmış o?
Yanımızdaki yiyeceklerden koparıp koparıp yere bırakacağız. Böylelikle tekrar geçersek yerdeki işaretlerden bunu anlayabileceğiz.
Hı? Nereden de aklına geldi bu?
<laughs> Babamın anlattığı bir masal da vardı.
Eh, madem öyle diyorsun, yapalım öyleyse. Hı. Ay. Yok yok, bir türlü bitmedi bu yol. Ah, işin tuhaf tarafı, bana yine de hep aynı yerlerden geçiyormuşuz gibi geldi.
Ben de anlamadım. Ne bitmez labirentmiş bu.
Hı? Küheylan'ın da hiç sesi çıkmadı. Ha.
Ha?
<laughs> En azından birimizin keyfi yerinde. Ee, yolu niye bulamadığımız da anlaşıldı. Ee, hadi bari biz de azıcık karnımızı doyuralım. Ee, ama burada yiyecek bir şeyler olacaktı.
Ee, sanırım hiç yemeğimiz kalmadı.
Ne? Hiç mi kalmadı?
Anlaşılan Küheylan hepsini afiyetle yemiş.
Senin şu masalın sonu inşallah güzel bitiyordur.
<laughs> Aslında babam her anlattığında sonunu getiremeden uyuyakalıyorum.
Ne yapsak acaba? Ayşe ve Zehra'yı bulsak çok iyi olacak.
Nasıl olacak o? Ne? Boşuna koklama Küheylan. Başka yemek kalmadı. Zehra kendi çantasında yer kalmayınca benim çantama koymuştu hırkasını. Oy! Yoksa keçi gibi duvara tırmanan Küheylan bir avcı gibi izle mi sürüyor hocam?
Küheylan bu. Neler yapabileceğini asla bilemeyiz.
<laughs>
Aa, aa, aa.
Oh, ay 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 ay. Ah.
Nasreddin Hoca, Kerim.
Sizi bu kadar hızlı bulacağımızı düşünmemiştik.
Bir asa ya da kaplan sesi duyduk. Çok korktuk.
Endişelenmeyin. Küheylan, Küheylan. Tamam Küheylan, sakinleş. Artık bulduk onları.
Oo, sanırım başka bir iz bulduk.
Yaşasın!
Küheylan, kurtardın bizi.
<laughs> Oh, kokulara bak kokulara. Hadi bir şeyler yiyelim.
Yoksa siz şu labirentten mi çıktınız?
Evet.
İnanılmaz. Ormanın bu kısmını kapatalı yıllar oluyor.
Neden kapattınız?
Kimse labirenti bitiremedi de ondan. Siz nasıl başardınız?
<laughs> Oldukça yetenekli iz sürücümüz sayesinde.
Nasıl yani? Ben bir köpeğiniz var zannediyordum. Ama bu bir eşek.
Oldukça yetenekli olduğunu söylemiştim. <laughs>